Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki e, çarşamba günleri dışarı çıkabiliyoruz. Ee, biz de böyle okulun bahçesine geldik şöyle. Ee, böyle oyun oynayacağız patenlerle. İsterseniz biraz gelelim patenlerle.
Hı. Biraz burada oyun falan oynarız, gezeriz.
Arkadaşlar burada maske takmadan dışarı çıkmayın.
Bir de e, hiç kimseye yaklaşmayın. Yaklaşırsanız koronavirüs size gelebilir.
Arkadaşlar inşallah gözüküyordur.
Şu an örümceğin üstünden geçtim ben.
İnşallah gözüküyordur.
Yakışıklı.
Güneş var arkadaşlar. Geç.
Patenler burada çıkmak yok.
Evet. Sür bakayım Çağla, göster.
Tamam. Hı. Tamam, takayım. Düşebilir onu seviyor.
Arkadaşlar işte böyle oynuyoruz güneşli havada. Biraz terliyoruz ama yine de oluyor. Yani şuraya doğru gidelim.
Saat biliyorsunuz ki saat üçte e, şey oluyor. Dışarı çıkma e, süremiz e, bitiyor. O yüzden bize saat ikide falan gideriz herhalde.
Olacak mı var Çağla orada?
Evet evet.
Evet arkadaşlar.
Çünkü üçte bizi yakalarlarsa ha, ceza verebilirler.
Hmm. İşte böyle çiçekli alanda geziyoruz.
Sizden bol bol evinizi, e, dışarı çıkmıyorsanız evinizi havalandırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. İşte siz e, neler yapıyorsunuz dışarı çıkınca onlara yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz de işte böyle paten sürmeyi <laughs> tercih ettik.
Düşüyorduk.
Böyle bir Çağla bir ben sürüyoruz. Arkadaşlar burada maskelerimizin şurasından elliyoruz. Burasına sakın ellemiyoruz çünkü e, buralarda mikroplar olduğu için e, elimize bulaşabilir.
Ve e, maskeleri e, her gün kullanmayın. Her gün kullanırsanız burada zaten mikrop oluşur. Bu sefer taktığınızda e, mikrop da size bulaşır.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz daha gezelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle çiçekli bir alanda. İşte böyle geziyoruz.
Hava da biraz sıcak. O kadar piştik ki yani ne yapacağımızı bile şaşırdık.
Evet. Evet. <laughs>
Şapka taksanız bile üşürsünüz.
Üşür müyüz?
Ay <laughs> terlersiniz.
<laughs>
Abi karıştırıyorum abi ben.
Ay Çağla.
Ay ne be?
Ne yapalım Çınar?
YouTube'u
Seni de gösterelim istersen. Ne?
Yok.
Sıfır abone değil canım.
kırk sekiz.
kırk sekiz. Neyse boş verin arkadaşlar. <laughs>
Biraz da ben tutayım yani telefonu. Bir adının elinde kalacak diye bir şey yok.
Evet. <laughs> Düşersin, telefonu elinden düşürürsün.
Düşünme. Bazen inince de sorun yaşıyorum ama. Tek buralarda gideceğiz. Başka yerlere gezmiyoruz. Çıkmamız gerekiyor.
Evet çünkü arkadaşlar çok kişi var okulun bahçesinde. Biz de böyle işte. Aralarda dolaşıyoruz.
Evet, dolaşmak iyi. Evet, temiz, temiz hava iyi geliyor bize. Ama sıcak olduğu için.
Bu arada arkadaşlar ben voleybol oynamayı bile unutmuşum. Çok iyi oynuyorduk. Onu bile unutmuşum.
Ha, biraz oturalım ya. O kadar gezdik ki yani.
Evet oturalım.
O kadar yoruldum yani.
Gel şuraya gidelim istersen.
Nereye?
Çiçekli alana gidelim. Şuradaki.
Olur da ben aradan korkuyorum.
Oraya gelmez ki.
Siz de aradan korkuyorsunuz. Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Aslında korkacak bir şey yok ama.
Evet, acıtıyor acıtıyor.
<laughs> Biraz da sen tut istersen.
Evet, tamam.
Arkadaşlar gezinirken göster. Ay arkadaşlar şöyle oturuyoruz biz.
Orası da bayağı kirliymiş arkadaşlar. Gösterebiliyorsam tabii ki. Bakın arkada böyle çiçekler var. Biz gel buraya gelmeden önce e, şey buralar e, çok küçüktü daha. Böyle çimen miydi neydi, evet.
Çiçek yoktu.
Hiç çiçek yoktu. E, uzun o çok geçti yani. Sonra da böyle de uzadı.
Evet.
Aynı bizim gibi.
Arkadaşlar ben çiçekleri göstereyim size. Şöyle.
Şu bu mor çiçeği biliyor musunuz?
Şuradaki mor çiçeği gösterebiliyor muyum?
Bir şey olabilir belki. Ismini unuttum ama.
Arkadaşlar ben de ismini unuttum şuradaki mor çiçeklerin. Yorumlara yazabilirsiniz. Da söylemiş olayım. Arkadaşlar işte siz de çarşamba günleri dışarı çıkın. Evde çok fazla kalmayın isterseniz. Biraz temiz hava alın.
Ama e, Yani o kadar da değil yani. Ee, şimdi çarşamba günleri çıkın. Ee, çarşamba gününden sonra yani çıkmayın. Pazartesi, salı, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. O günlerde çıkmayın. Tek çarşamba günleri çıkın. Ee, dışarı çıkmak istiyorsanız balkonlarınıza gidebilirsiniz. Ya da teraslarınız varsa teraslarınızı da şey yapabilirsiniz. Gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Biz de dükkanımıza geldik. Arkadaşlar bu arada mesafenizi koruyun.
Yani ha, biz el ele tutuşuyoruz ama
Yıkayacağız sonra ellerinizi. Arkadaşlar bir de bir yere dokunduğumuzda gözümüze, ağzımıza, burnumuza e, sürmüyoruz.
dokunmayalım. Evet. Saçımıza da sürmeyelim yani. Saçımızda mikrop olursa yıkanmak zorunda kalırız.
Bir de her gün spor yapın, e, yıkanın,
İyi kahvaltınızı yapın.
iyi uyuyun. Dersinize iyi çalışın. Dersinize iyi çalışmazsanız e, okul zamanı gelir. Okul zamanında e, öğretmen size e, bir şeyler, evet, donup kalmayın.
Soru sorarsa ee, <laughs> evet. Ben bazen kalabiliyorum.
Evet. <laughs>
Soruyu anlamayınca. O yüzden iyi dinliyorum.
Biraz arkadaşlar soruyu, evet, sorunun sonunu biraz iyi okumamız lazım.
Ay, problemlerde biraz takılıyoruz. Mesela diyelim e, yirmi soru var. yirmi soruda mesela yirmi sorunun hepsini yanlış yapabiliyoruz. E, bir, evet.
Hepsini değil de arkadaşlar, birkaçını.
beş altı falan olabiliyor yanlışımız.
Siz iyi çalışın dersinizde. Soruları iyi okuyun.
Ne kadar da çok gezdik ya.
Evet, dolanıyoruz işte arkadaşlar. Başka gezecek yer yok ki.
Evet.
Okulun bahçesinde dolanıyoruz işte böyle.
Evet. Araba geliyor.
Evet, araba geliyor. Arkadaşlar gölgelik alana, e, evet, gölgeli alana e, girip geliyoruz biz arkadaşlar.
İçeri girelim artık. İçeri girelim. Ama sen beni tutun istersen çünkü ben
Arkadaşlar gölgelik alana geldik şöyle.
geldik.
Biraz oturmak istiyoruz çünkü çok terledik.
Yorulduk.
Bir de Çağla paten sürüyor.
Yorulduk, terledik.
Gezdirdik Çağla'yı.
Ayak parmaklarım çok kötü acıyor ya.
Ay oturalım biraz.
Buraya bundan da dolayı.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, size E B A'dan nasıl giriş yapacağınızı göstermiştik. E, onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, çünkü E B A'ya nasıl gireceğinizi bilmezseniz derslerinizi kaçırabilirsiniz.
Evet.
Biz bir keresinde kaçırmıştık. Kaçırmamıştık aslında. Girememiştik.
Arkadaşlar bu arada e, böyle e, ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Ay saçım hava uçuyor arkadaşlar.
Bazen bir şey söylerken unutabiliyorum. Rüzgar, rüzgar,
Rüzgar da var. Rüzgar olması iyi olmuş arkadaşlar. Hava çok sıcak ya bir de.
evet. Biz videoyu e, şey kapatalım isterseniz çünkü dokuz elli yedide bitiyor.
Arkadaşlar
Bugün de videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.